Mesut Yılmaz 6 Kasım 1947 tarihinde İstanbul'da dünyaya geldi. Orta öğretimine Avusturya Lisesi'nde başlayan Yılmaz, İstanbul Erkek Lisesi'ni bitirdi. İstanbul Erkek Lisesi'nden mezun olduktan sonra Ankara Üniversitesi Siyasal Bilgiler Fakültesine girdi. 1971 senesinde Ankara Üniversitesi Siyasal Bilgiler Fakültesi Maliye ve İktisat Bölümünden mezun oldu. 1972 ile 74 yılları arasında Almanya'nın Köln Üniversitesi İktisadi ve Sosyal Bilimler Fakültesi'nde yüksek lisans çalışması yapan Yılmaz, 1075 ile 1083 yılları arasında kimya, tekstil ve ulaştırma sektörlerinde çeşitli özel şirketlerde yönetici olarak görev aldı. 1983 senesinin Mayıs ayında kurulan Anavatan Partisi'nde kurucu üye ve genel başkan yardımcısı olduktan sonra yapılan genel seçimde Rize Milletvekili seçildi. 1. Turgut Özal hükümetinde bilgilendirmeden sorumlu Devlet Bakanlığı'na atandı ve hükümet sözcülüğü yaptı. 1986 senesinde Kültür ve Turizm Bakanı olan Yılmaz, bu dönemde Türkiye Federal Almanya ve Türkiye Yugoslavya Ekonomi Karma Komisyonlarının başkanlıklarını yürüttü. İkinci Özal hükümetinde Dışişleri Bakanlığı'na atanan Yılmaz, 1988 yılından sonra Avrupa Demokrasi Birliği Genel Başkan Yardımcılığı yaptı. 15 Haziran 1991 tarihinde Anavatan Partisi Genel Başkanlığı'na seçilen Mesut Yılmaz, 24 Aralık 1995'te yapılan genel seçimler sonrası Anavatan Partisi ile Doğru Yol Partisi tarafından kurulan hükümette başbakan olarak görev aldı. 18 Nisan 1999 tarihinde yapılan genel seçimlerde partisinin büyük oy kaybına rağmen DSP, MHP, ANAP koalisyonunda yer alarak devlet bakanı ve başbakan yardımcısı oldu. 3 Kasım 2002'de partisi baraj altında kalınca istifa etti. 2007 senesinde bağımsız milletvekili olarak meclise girmeye hak kazandı. 2009 senesinde de Demokrat Parti'ye geçti. Namık Kemal Zeybek'in genel başkan seçilmesinin ardından istifa etti. Mesut Yılmaz 30 Ekim 2020 tarihinde hayatını kaybetti. İyi seviyede İngilizce ve Almanca bilen Mesut Yılmaz, iki çocuk babasıydı.